Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Tüpraş ile devam edelim. Şimdi Tüpraş'ımız tarafında ise daha önce de sizlere ifade etmiştim. Yine Borsa İstanbul tarafında en çok potansiyel kalan şirketlerimizden bir tanesi Tüpraş. Niye? Bakın Tüpraş tarafında bugün inceleyip bakarsanız eğer bu fiyatları hak etmediğini görebilirsiniz. Yani aracı kurumların mevcut beklentilerin göz önüne aldığımızda bugün bir lot Tüpraş'ın olması gereken fiyatlar en kötü bekleyen kurum Yapı Kredi yüz doksan beş lira şirkete değer biçmiş. yüz doksan beş, Tacirler iki yüz sekiz değer biçmiş. Yani en az beklenen fiyatlar bunlar. yüz doksan beş, iki yüz sekiz aralığında bir lot Tüpraş'ın olması gerektiğini ifade ediyorlar. Gördüğünüz üzere. Diğer kurumlar ise iki yüz otuz, iki yüz kırk, iki yüz kırk, iki yüz kırk altı, iki yüz otuz sekiz, iki yüz altmış gibi iki yüz otuz ila iki yüz altmış aralığında bir beklenti içinde bulunmaya devam ediyorlar Tüpraş için. Yani biz şunu söyleyebilir miyiz? Bu şirketin minimum ederi yüz doksan beş iki yüz sekiz bölge aralığı, maksimum beklentiler ise iki yüz otuz iki yüz altmış bölge aralığı. Bu şirketin olması gereken bilot ederi, bilotun ederini aracı kurumlar bu şekilde ifade ediyorlar. Minimum ve maksimum olmak üzere bu şekilde Tüpraş'ın beklentileri var önümüzdeki dönemlerde. Peki Tüpraş şu anda ne kadar? yüz yetmişli fiyatlarda. Peki biz ne anlatıyoruz altı Ağustos'tan bu yana Tüpraş artık çok ucuz. Yani ben Tüpraş'ı özellikle almak isteyenler için beş altı Ağustos sürecinde anlatmıştım. yüz altmışlı fiyatlar, yüz elli dört aralığı artık cazip. Bundan sonra bu şirketi bu yüz elli dört yüz altmıştan toplamaya başlayın. İsteyen alır, isteyen toplar, her neyse. Vakit artık Tüpraş vaktidir. Beklenen düşüş bitti. Artık dönüş vaktidir diye anlatmıştım. altı Ağustos'tan bu yana da yükselme çabası şirketin devam ediyor. Hala şirketin R S I'yi her geçen gün güçlenmeye devam ediyor. Arka planda bakarsanız güçlenme var. Tamam, hala belki şirket yüz yetmişleri aşamadı. Burada baktığınızda bu noktayı aşabilmiş. yüz yetmişlerin üstünde fiyatlayan, buradaki üst boyun çizgisini aşıp geçmiş yüz seksen bir yanlış hatırlamıyorsam burası. Evet, yüz seksen bir kırmış geçmiş bir Tüpraş hala evet belki yok. yüz yetmiş bir güncel fiyat, yüz seksen birde üst boyun çizgisi ama güçlenme eğilimi devam ediyor. Artık yavaş yavaş şirket ben düştüm artık dönme eğilimindeyim diye bakın bizlere ifade ediyor. R S I sürekli güçleniyor. Yani şirket şu süre zarfında bak Mayıs düzeltme, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, E, bu süre zarfını inceleyin, sürekli bir ya aynı fiyatlarda ya da bak bir geri çekilme eğiliminde ama arka planda R S I güç kazanıyor, bak görüyor musunuz? Bu pozitif aynı zamanda. Bunları göz önüne aldığımızda o yüzden dolayı Tüpraş'ta hala ben görüşümü korumaya devam ediyorum. Bu şirket yüz elli dört rakamını, yüz elli iki rakamını patlatmadıkça yüz elli yedi üstü fiyatı caziptir, alınabilir demiştik. Hala da burası patlamadıkça yükseliş yönü eğilim beklentimiz devam ediyor. Değişim için ilk sinyal yüz yetmiş bir, toparlanmak için net sinyal yüz seksen bir, teknik banda bunlar ee, geçerli, hala bunların kırılımını bekliyoruz. Ama Tüpraş bugün ucuz mu diye sorsanız bak en cazip yer ben yüz elli iki yüz elli yedi diye anlattım ama geçelim onu. Şu an güncel cazip mi? Yine güncel. Yani yüz yetmiş fiyatından da olsa, yani eskisi kadar cazip olmasa da olsun yine cazip. yüz yetmişli fiyatlardan da olsa şirketin bugün en az yüz doksan beş iki yüz sekiz gibi beklentiye gitmesi yüzde on sekiz prim demek. E, maksimum beklentiler iki yüz otuz ila iki yüz altmışa denk geliyor. Bu da yaklaşık olarak iki yüz otuzdan başlayan iki yüz altmışa kadar devam eden bir Tüpraş demek, yaklaşık yüzde elliye kadar maksimum potansiyel demek bilginize. Yani ortalama yüzde kırk ila yüzde elli potansiyel vaat ediyor. Önümüzdeki dönemde Tüpraş bilginize diye söyleyebiliriz. yüz elli iki, yüz elli yedi patlamadıkça da Tüpraş'ta yüz yetmiş bir, yüz seksen biri izleriz. Onların kırılımı ile de performans devam edebilir. Ha, tabii ki yatırımcıya yüzde elli, yüzde kırk rakam ne kadar yeterlidir? O ayrı bir tartışma konusu. Ama aracı kurumlar şu anda bunu bekliyorlar. Yani Tüpraş için olması gereken fiyatlar uzun vadede bunlar bekleniyor. Son gönderdiği bilanço göz önüne alındığında haberiniz olsun. Daha iyi bir bilanço gelirse fiyatlar daha da yükselebilir tabii ki ama şimdilik olay bu. Matrix ortalama yüzde otuz dört potansiyel sunuyor. Haberiniz olsun. Yani ben bugün Tüpraş alıyorum desem ortalama sistem yani aldığında sana diyor ki bu şirkette potansiyel yüzde otuz dört. on iki ay. Yani haberiniz olsun. Bu artık yeter mi yetmez mi? Çok ucuz mudur pahalı mıdır size göre o tartışılabilir. Yüksek faiz ortamında yüzde otuz dört ne kadar sizi kurtarır? Orasına ben bir şey söyleyemem ama her aracı kurumun verdiği fiyat bellidir. Haberiniz olsun. İsteyenler daha detaylı bilgi almak isteyenler aracı kurumlar ile görüşebilir. Piyasa bunu fiyatlıyor yani. Piyasanın konsensus diye ifade ettiğimiz medyan beklentileri genel itibariyle bu şekilde gözükmekte bilginize. Ve Aselsan'ımız ile devam edelim. Şubat ayından bu yana sizlerle birlikte hep pozitif gelişmeler, iyi haberler verdik. Hep kap anlamında konuşuyoruz ama teknik manada bir türlü bunların katkısını, şirket üzerine etkisini göremedik. Bugüne kadar Şubat'tan beri hep aynı şey yaptı şirket. Yani Şubat'tan beri ne yapıyor bakın, eğer incelerseniz hep altmış üç, altmış yedi bandına gidip gidip hep geri çekilen bir Aselsan'ımızı gördük. Yani hep pozitif gelişmeler vardı. Son gönderdiği bilançoyu da göz önüne alırsak gayet iyiydi. Yani şirketin mevcut fiyatlamaları sonuçta artık aracı kurumlar bu şirkete seksen doksan lira aralığında bir şirketin ucuz olduğunu, alınması gerektiğini, bu fiyatları hak etmediğini ifade etmeye başladılar. Kabul. Zaten Şubat'tan beri inceleyip baksanız sürekli pozitif kaplar, sürekli anlaşmalar yapılıyor ama iç etkisini görmedik.
Tahta üzerinde hiçbir şekilde bir değişim maalesef yaşayamadık. Yani yine Aselsan'ımız bugün bir pozitif bir hareketlilik içerisinde. Bu hafta toplamda haftalık bazda yüzde altılık bir yükseliş yönüne eğilim yapmayı da başardı. Bunlar gayet tabii güzel gelişmeler. Teknik tekrar değişiyor. Tekrar altmış lira diye sizlere ifade etmiş olduğum yükselen trend direncinin üstüne atan, tekrar düşen trendini kıran, hareketli ortamın üstüne atan bir tabii ki Aselsan var. Şüphesiz ama bakın burada tekrar söylüyorum ben. Şubat'tan beri aynı şey. Yani daha önce de Aselsan'ımız yükseldi. Şubat, Mart döneminde bakın bir hareketlilik gerçekleştirdi. Bu hareketlilik sonrasında performansın devamı gelmedi. altmış yedi üç yüzden şirketimiz geri çekildi. Bak Şubat'tan beri hep aynı şey. Her şey çok iyi ilerliyor ama hareketlerin, yani temel anlamda ama hareketlerin teknik karşılığı yok. E, yatırımcıyı eritip bitirdi bak. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim'e geldik. Bak kaç ay oldu hesapla, zararınızı hesaplayın. Sevgili dostlar, yüksek enflasyon ve yüksek faiz ortamındayız. Yüksek bir faiz oranı var. Ve siz paranızı bıraktınız burada ve hiçbir şey kazanmadınız. He öyle duruyor şirket. Ama her ay, her gün bu yüksek faiz ve yüksek enflasyon ortamında kazanmanız gereken paranızın değerini korumak için bir rakama ihtiyacınız var. Her gün, her ay burada bir erimeyi hesaplayın. Bu açıdan baktığımızda çok geri kaldı dememin nedeni budur. Ha, yatırımcı şunu söyleyebilir. Tekniği hiç bozulmadı. Uzun vadeli hep bu şirket pozitif kaldı. Borsa İstanbul ciddi geri çekildi, sağlam durdu. Hep pozitif kaplar gönderdi. Evet, şüphesiz bu, biz bunu zaten ifade ediyoruz. Her şey gayet güzel, sağlam durdu. Ama bir de bu işin erime boyutu var. Yani bir şey vermedi yatırımcıya. Bu aksi iddia edilemez bu durum. Tamam gitmedi, düşmedi ama bir şey de vermedi. Öyle duruyor şirket. Hep anlattım sizlere. elli elli iki, işte elli dört altta genel itibariyle ya elli ikiye düşüyor şirket. elli iki ya da elli dörde düşüyor şirket. Fiyatlar bunlar. Ya buraya düşüyor ya da bak yükseliyor yine şirketimiz. Bu sefer buraya gidiyor. Burası altmış dört üç yüz. Bak yazıyorum. Yine geri çekiliyor. Bak izleyin. Tekrar hareketlilik yaşıyor. Bu sefer şirketimiz şuraya yükseldi. Kaç orası? altmış beş, e, sekiz yüz altmış altı bölgesi. Bu kadar. Yine geri çekildi. Şimdi tekrar hareketleniyor. Yani hep aynı şey diyorum ya. Yani yanlış anlaşılmasın. Bu yüzden dolayı hep aynı şey diyorum. Yani yükselt tahtayı, çek geriye. Yani şirket hiçbir şey yapmadı Şubat'tan beri. Şubat ayında da bakıyorsun şirketimiz altmış iki lira. Ekim'de de altmış iki lira. Mevcut erime yatırımcı aldı bekliyor. Şimdi bu yatırımcının para kazanması için mevcut erimesini önce kapatması lazım. Bir zararı var burada otomatik olarak. İşte bu açıdan biraz Aselsan dediğim gibi çok geri kaldığı için ben yine aynı şeyleri yapmasını bekliyorum. Daha önce de anlattım, altmış kırılırsa teknik tekrar pozitife geçer. Ve altmışın üstünde fiyatlayan ve Aselsan gördüğümüz sürece şirketimiz altmış dört üç yüze yine aynı şeyleri yapacaktır. altmış dört üç yüze bak şurası yani. altmış dört, altmış dört üç yüz bak şurası altmış üç sekiz yüz, altmış dört üç yüz. Oraya mı açtık altmış altı. altmış yedi üç yüz. Piyasaya bağlı yukarı yönlü bir eğilim gerçekleştirebilir yani her zaman yaptığı gibi.
Kıramazsa yine geri çekilir. Bu oyun böyle sürüp gidiyor sevgili dostlar. Taşı tahtaya çek geri. Taşı tahtaya çek geri. Taşı tahtaya çek geri. İyice oyuna döndü Aselsan'ımızın maalesef grafiği. Bu yüzden bize diyoruz ki yani şirketimiz tarafında bir performans yine geliyor. Güzel. Teknik bir değişim var. Güzel. Temeli zaten iyiydi ama teknik bir türlü inşa edilemiyordu. Bir altmış zayıftı. Üstüne attı güzel ama ben yine hala altmış dört üç yüz, altmış altı ve altmış yedi üç yüz gibi fiyata doğru bir eğilim klasik bekliyorum. Ama derseniz ki işte bu hedefler ne zaman gelir? seksenler, doksanlar, doksan yedi gibi fiyatlamalar ne zaman gelir? Hala görüşüm aynı. Şubat'ta da açın izleyin. altmış yedi üç yüz kırmadan bir şey beklemem diyorum. Yine bugün de Şubat'tan Ekim'e kadar geldik. Hala altmış yedi üç yüz kırılmadıkça bir şey beklemem diyorum. Şubat'tan beri görüşüm aynı. Hala da kırılmadı, ben bir şey söyleyemem. altmış yedi üç yüz kırılırsa kabul. Ondan sonra seksen de bekle, doksan da bekle. Kimse aksini iddia etmez. Ama altmış yedi üç yüzün üstüne atmadan ben bu şirketin buradaki oyun planı olan kanaldan çıktığını görmeden bir şey söyleyemem. Objektif bir şekilde samimi söylemek gerekirse bu iş böyle. Teknik bunu ancak ifade eder. altmış yedi üç yüz kırılsın kabul. Ama bu olmadan bu oyun böyle sürüp gidebilir. Haberiniz olsun. Çünkü ben artık alıştım. Yani şahsen. Yani altmış yedi üç yüz yüksel. Bak hızlıca git şirket. kırk sekiz liraya altmış sekiz yaptılar. Çek geri. elli birden tahtaya taşı altmış dörde çek geri. elli beşten tahtaya taşı altmış beşe çek geri. Hep aynı şey. Yine yükselt. Kıramazsa çek geri. Yani biz bunu gördük. O yüzden atlamıyorum artık. Suni olabilme olasılığını anlatıyorum. O yüzden dolayı bunu ifade ediyorum. Bakalım takip ediyoruz. Bu sefer tamam mı? Artık değişecek mi yoksa yine klasik aynı oyunu devam ettiriyoruz. Bunu izliyor olacağız. Bu hafta e, bu belli olacaktır. Önümüzdeki haftada netleşip Ekim ayının başlangıcı genel itibariyle piyasada Aselsan'ın yönünü tayin edecektir. Ekim ayının başlangıcı da haberiniz olsun. Ama şimdilik ben hala altmış dört üç yüz, altmış yedi üç yüzü takip ediyor olacağımı ifade edebilirim. Orasıya kadar performansının müsait olduğunu söyleyebiliriz. Ve Miatek ile devam edelim. Teknik manada Miatek tarafında ise sizlerle birlikte daha önce de ifade ettiğim gibi artık trend destekleri bu şirkete son buldu. Bundan sonra şirket tarafında herhangi bir yükseliş yönü eğilim beklemeyeceğiz. Aşağı yönlü düşüşler daha da devam edecek diye özellikle sizlerle Ağustos ayının başından beri anlatıyoruz. iki yüz günlük ortalama kırıldı, trend gitti diye. Zaten bugüne kadar iki bin yirmi dördün Mart'ından beri zaten izleyenler biliyorlar. Şirket tarafında zaten hiçbir beklentimiz yoktu. altmış sekiz fiyatı aşılmadığı için bu şirketin hep art niyetli hareketler gerçekleştiğini, gelen bilançoların pozitif olmasına rağmen, gelen pozitif kap haberlerine rağmen bir şey beklememeniz gerektiğini hep anlattık ve o günden bugüne de Mart ayından bu yana da yani keşke yanılsak ama iş keşkelerle yürümemekte, matematik ve teknik bellidir. altmış sekiz kırılmadıkça şirket düşecek. Özellikle elli yedi patlarsa da daha da geri çekilecek diye ifade etmiş. Birlikte aşağı yönlü kırk dörtlere kadar, düzeltme kırk yedilere kadar bir geri çekilme e, beklemiştik. altmış sekiz, daha sonra elli beş elli yedi patladı trend desteği. Yazalım onu da buraya net. elli yedi patladı. Bu sefer iki yüz gün ortalama kırıldı. İyice şirket gitti. En sonunda uzun vadeli kırk yedi kırk sekiz aralığına geldi. Orayı da patlattı. Böylelikle uzun vadeyi de negatife çekti. Yani bugün baktığınız zaman aynı zamanda şirketin buradaki kanal desteğinin de hala altında kaldığını da görebilirsiniz. Yani bir altmış sekiz üstünde kalmadıkça bir beklentiye girmeyin diye anlattığımız Mart'tan beri Miatek daha sonra elli yediye geri çekildi çünkü altmış sekiz aşılamıyordu. altmış sekiz aşılmadığı müddetçe de hep şirket negatiftir. Hep art niyetli tahtayı aşağı sürmeye devam ederler diye anlatmaktaydık. elli yedi geldi. elli yedi patladı Ağustos'ta ne anlattık bitti artık. kırk sekiz gelecek. kırk sekiz geldi ve kırk sekiz de patladı. Böylelikle artık anlatacak geriye bir şey uzun, orta ya da kısa vadeli anlamda kalmadı. altmış sekiz kısa, elli yedi orta, kırk sekiz uzun vadeli rakamlarda hepsi patladı. Bunlar ilk üç ana parametre tabii ki. Yani hızlıca iş bununla bitmiyor. Bununla birlikte iki yüz günlük ortalama olsun, yirmi elli yüz günlük hareketli ortalama olsun, R S I olsun hala negatif. Yani şirketin mevcut negatifliği anlatıyorum ya altmış sekizden beri. Bunları destekliyor aynı zamanda. Matematiğe bakıyorsun. Bunları desteklemeye devam etmekte. O açıdan bakıldığında şirketteki çöküşün durması için özetleyelim, toplayalım konuyu şimdi. Miatek tarafından kırk sekizin üstüne atan, elli bir üstü fiyatlayan, kırk sekiz üstüne çıkıp elli bir üstü fiyatlayacağız ki çöküş duracak. Daha sonra elli beş elli yediye tepki yapacak. elli yedi üstüne atarsa değişim başlayacak. altmış sekiz üstü kapatırsa tahta pozitife dönecek. Hareket gelecek. Bugün baktığınızda bırakın altmış sekiz elli yediyi daha kırk sekiz bile yok. Bu yüzden kırk sekiz elli bir bölgesinin üstünde istikrar sağlanmadığı müddetçe benim hala bir beklenti dahilinde anlatacağım bir şey yok sevgili dostlar. Miatek daha da her geçen gün kötüye gidiyor. elli yedi kırk sekiz getirir demiştim, geldi. kırk sekiz patladı. Artık kırk sekiz elli bir üstüne atmadıkça da daha da şirket geri çekilme olasılığı var. En ufak piyasa geri çekilirse eğer kırk üç otuz kırk üç elli aralığı hedef bir. otuz dokuz kırk aralığı teknik hedef iki. otuz altı beş yüz otuz yedi aralığı teknik hedef üç olmak üzere hala aşağı yönlü risk olasılıklarının olma potansiyeli olduğunu unutmamak gerekiyor Miatek'te bilginize. Ve Yeotk ile devam edelim. Yeotk tarafında ise teknik manada şirketimizde hala herhangi bir şekilde bir durma, şirketin artık bir değişmeye doğru bir attığı bir adım maalesef yok. Ve Yeotk maalesef son görüntüyü, son yaşanan gelişmeyi de göz önüne aldığımızda böyle giderse eğer trend patlatacak gibi duruyor. Artık iyice kapıya dayandı. Yani artık bu son fiyat, buradan sonra artık anlatacak geriye bir şey kalmadı. Burası da aşağı kırılırsa bakın, çünkü iki bin yirmi üç bakın takip edin, Temmuz Ağustos dönemi döndü. Eylül dönemi şirket geri çekildi döndü. Daha sonra çöktü. iki bin yirmi dört başında tekrar buradan dönüşünü gerçekleştirdi. Geçenlerde tekrar Temmuz, Haziran, Temmuz döneminde buradan düştü döndü. Ama şimdi düştü.
Bak döndü döndü bak tekrar söylüyorum. Yeotek kritik bir bölgede sevgili dostlar. Bu şirket trend desteğine artık gelmiştir. Bakın daha önce de geri çekilme yaşansa da hep döndü. Tekrar, tekrar, tekrar. Şimdi tekrar bir kez daha söylüyorum. Bu şirket buradan dönmezse ne olur? Bak görüyorsunuz. Hem burada aynı zamanda bir yatay destek kanal bölgesi var. Bakın şöyle işaretleyelim. iki bin yirmi dördün Mayıs-Haziran döneminden gelen bak bir destek bölgesi. Bakın işaretleyelim yeşille. Bak geldi, vurdu, döndü. Görüyor musunuz? Şimdi buradayız yine. Ve bir de trend desteği var. Bak bu yeşil bölgeden dönmezsek maalesef ilk defa trend kırılımı yaşanacak. Ama aynı şekilde ne diyoruz? Kritik bölgeye yani konu şu, tamam mı? Devam mı? Bir karar döneminde Yeotek bir karar vermesi gerekecek. Aynı zamanda dönerse ne oluyor? Bugüne kadar son bir yılda inceleyin, hep şirket bak toparladı, görüyor musunuz? Hep bir performans şirket gösterdi. Hep yukarı yönlü bir eğilim şirket tarafında geldi. Yani burası öyle bir nokta ki şirketin önümüzdeki dönemde uzun, orta vadeli süreçte yön tayini yapacak. İşte bu fiyat şirketin asla yüz elli yedinin altına inmemesi, tercihen yüz yetmişli fiyatların üstünde kapatması anlamına geliyor. yüz yetmişin üstüne atan, yüz elli altı beş yüzlerin altına inmeyen bize bir Yeotek lazım. Bu olmazsa, burası patlamazsa ben yine klasik Yeotek'te aynı hareketleri bekliyorum. Son bir yıla bakın, hep bir performans. Performans. Hep bir şey de geldi sevgili dostlar. Yeni performanslar. Yine önümüzdeki dönemlerde gelebilir diye anlatırız. Yeter ki yüz elli altı beş yüzün altına inmeyen yüz yetmiş üstü fiyatla Yeotek görebilin. Burası kritiktir, tekrar söylüyorum. Çünkü patlarsa ne olur? Hep döndüğün yerden dönemezsin. Böylelikle şirkette başlar kırılımlar. Başlarsın, trendin son bulduğunu anlarsın. yüz kırk iki hedef bir, yüz otuz dört hedef iki, yüz yirmi yedi hedef üç, yüz on dört hedef dört olmak üzere risk başlar bilginize. Bu açıdan bakıldığında, o açıdan yani e, trend desteği olarak konuştuğumuzda Yeotek'in kritik bölgede olduğunu söylüyoruz. Ha, şirket negatif değil mi? Negatif. Tabii ki de hareketli ortamın hepsinin altında düşen bant şüphesiz, bak hala e, burada devam ediyor düşen bant şu anda şirket tarafında yüz doksan e, iki yüz doksan beş rakamından geçiyor şüphesiz. Şirkete baktığında negatiflik devam ediyor. Şirket pozitif değil ki ama diyoruz ki yani buradan döndü döndü artık, yani bu da mevcut negatiflik de bir noktaya kadar. Ya, ya toparlayacaklar bu şirketi ya da mevcut düşüşü devam ettirecekler. Tamam mı? Devam mı? İşte aradığımız soru yüz elli altı beş yüz altına inmeyen yüz yetmiş üstü fiyatlayan Yeotek gördükçe budur. Bu öyle hemen dönecek bir nokta illa anlamına gelmiyor. Bu hafta böyle izleyeceğiz. Önümüzdeki hafta takip edeceğiz. Karar verene kadar takip edeceğiz. Bize bu lazım. yüz yetmişin üstüne atınca anlarsınız zaten dönüyor yavaş yavaş diye. Ama yüz elli altı beş yüz patlamamalı bilginize. Patlamadıkça yine klasik Yeotek eski fiyatlarına dönebilir.